Merhabalar. Bugün sizlerle acemiler için makyaj önerileri videomun ikincisini paylaşacağım. İlkini eğer izlemediyseniz linkini şuraya koyacağım. Buraya tıklayıp e, izleyebilirsiniz. E, çok beğendiği için bu video acemiler için makyaj önerileri videosu dedim ki ikincisini çekeyim. Hatta bu ikinciden sonra üçüncüsü de gelir, dördüncüsü de gelir. İnşallah bunu böyle bir seri halinde yapmak istiyorum. Ayda en az bir tane falan koyabilirsem çok güzel olur. Eğer siz de böyle yapmamı istiyorsanız videomu şöyle şu işarete basın ki ben de anlayayım hani beğendiğinizi falan. Evet, hemen başlayalım şimdi. Böyle rastgele geçeceğim ben. Hani bir, bir kategoriden falan başlayıp diğer kategoriye falan geçmeyeceğim. Böyle rastgele sayacağım işte dikkat etmemiz gereken şeyleri. İlk söyleyeceğim şey makyaj ile uyumamak. Lütfen. Ne yaparsanız yapın, akşam eve geldiniz, çok yorgunsunuz. Ay ben makyajı hiç çıkaramayacağım falan diye düşünüyorsunuz. Yok, en azından bir makyaj mendili falan bulunsun evinizde. Onun hemen şöyle çabucacık, ya ne kadar sürecek? Bir dakika falan. Bir dakikada hemen en azından makyaj mendiliyle en azından makyajımızı silelim. Makyajla hiç uyumayalım. Çünkü bu zaten fondoten falan her şey, yüzümüze sürdüğümüz her şey böyle gözeneklerimizin rahatça nefes almasını engelliyor. Bir de makyajla yatarsak o gün boyunca da al, yüz, eh, gün boyunca da yüzümüze böyle geçen bakteriler falan da iyice artık yer buluyorlar. Sabaha kadar üreyip üreyip bizim yüzümüzde sivilce, akne olarak geri dönüyor. O yüzden ne yapıyoruz? Makyajla hiç uyumuyoruz. Bir diğeri, şimdi makyajla konuşmuşken söyleyeyim, yatmadan önce illaki cildimize bir nemlendirici sürmemiz gerekiyor. Cildiniz yağlı da olsa, kuru da olsa, normal de olsa, her türlü karma da, ya, karma da ya, <laughs> bütün cilt tiplerini sayacağım. Ne tarz, e, ne tipte cilt tipiniz ah, varsa e, nemlendirici sürmemiz lazım. Hele ki yağlı ciltler, düşünmeyin ki benim cildim yağlı zaten nemlendiriciye ihtiyacım yok diye. Yağlı ciltlerin de illaki nemlendiriciye ihtiyacı var.
Cilt
Cildimiz eğer yeteri kadar nemlenmiyorsa o zaman daha fazla yağ üretiyor. O yüzden daha da fazla böyle parlıyoruz gün içinde falan. Yani sabahları, akşamları, özellikle akşamları da yatmadan önce cildimize bir nemlendirici uygularsak çok daha iyi olur. Ee, bu arada buna da geçmişken aklıma geldi şimdi. Göz altımızı da nemlendirmeyi unutmuyoruz. Hani benim yaşım daha çok genç, ben aman yirmi yaşındayım, gözümün altını niye nemlendireyim, gözaltı kremi kullanayım diye düşünüyorsanız öyle düşünmeyin. Bunların illaki böyle yaşlanma karşıtı falan olmasına gerek yok. Normal nemlendirici özelliği olan bir gözaltı kremi kullanmamız lazım. Çünkü gözaltı, her zaman söylüyorum, gözaltı bölgemiz çok hassas bir bölge. O yüzden onu ne kadar erken bir şekilde korumaya başlarsak, en azından nemlendirirsek çok daha iyi olur. Ve sabahları da gözaltı nemlendiricisi sürdüğümüz zaman gözaltına sürdüğünüz concealer'ın çok daha rahat bir şekilde cildinize emildiğini, gözünüzün altına emildiğini göreceksinizdir. O yüzden gözlerimizin altında nemlendirmeyi unutmayalım.
Eğer ki olur da yaz aylarında ya da kış aylarında da fark etmez, içinde güneş koruyucu faktörü olan bir gö-, gözaltı kreminiz de varsa o çok daha iyi olur. Buna da dikkat edelim bence. Ee, bir başka konu, e, kaşları belirginleştirmek. Şöyle yani, e, kaşların ne kadar önemli olduğunu bazen unutuyoruz. Mesela ben bayağı bir yıllarca hiç kaşlarımla ilgili bir şey yapmadım. Hani şeye, kaşlarımı almaktan başka. Eee, eğer mesela yani ne kadar güzel bir şey. Şurada mesela bir boşluğum var benim, sürekli artık bekliyorum dolsun da dolsun da ama dolmuyor kendisi. E, o şekilde orasını boşluk bir şekilde göstereceğim. Hemen bir, e, kahverengi mat tonlarında bir far alıp hemen böyle ince açılı bir eyeliner fırçasıyla hemen o boşluklardan geçiyorum ve böylece bu kusurlar, bu hatalar, e, kaşlarımda olan hatalar gözükmüyor. Bence bunu siz de yapabilirsiniz. Ayrıca kaş renginiz açık, saç renginiz koyuysa da, e, böyle bir kalem ya da far kullanarak kaşlarınızın daha belirgin olmasını da sağlayabilirsiniz. Bence birazcık daha önem verebiliriz bu konuda. Çünkü biz zaten hani insanın yüzüne baktığında kaş göz yani bütün her şey sanki, değil mi? Öyle, öyle bir şeyler. Evet, bir sonraki de ha, cilt bakımından bahsetmiştik. Şimdi şunu da söyleyeyim. Eğer ki mümkün olursa haftada birkaç kere peeling tarzında ürünler kullanırsak cildimize çok yararlı olacaktır. Neden? Çünkü ölü derilerden, bu yüzümüzdeki bu kuru kuru kalan yerlerden ya da artık şimdi mesela yeni bir mevsime geçiyoruz. Bu yüzümüzde, cildimizde biriken, e, böyle kötü şeylerden falan, e, arınma, arınmasını sağlayacak. O yüzden haftada, e, en az bir, bazen iki kere eğer peeling uygularsak çok güzel olur. Peeling de işte içinde böyle ufak ufak tanecikler olan, e, ürünler oluyor. Onları zaten üstünde peeling diye yazıyor, bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunların çok pahalı olmasına gerek yok. Normal böyle çok hafif, aman şey yani çok ucuz Neutrogena gibi, bilemiyorum Nivea gibi hepsi zaten bir peeling ürünleri yapıyor. O yüzden bir peeling kullanırsak çok daha iyi olur. Sonracığıma nemlendiricimizi sürerken, şimdi ben kategori kategori gitmeyeceğim dedim. Geldim şimdi cilt bakımından bahsediyorum. Arada bir kaşı söyledim ama aklıma gelmişken bunlar sürekli aklıma geliyor şimdi. Ee, nemlendiriciden bahsediyorduk. Şöyle diyorum bir de ben. Nemlendiricimizi böyle yüzümüze sürerken şöyle masaj yaparak sürersek şöyle yuvarlak hareketlerle masaj yapalım. Ve şöyle aşağıdan yukarıya da şu şekilde masaj yapalım. Ve şöyle hafif hafif şöyle bastıralım ki böyle iyice cildimize nüfus etsin. Nemlendiricimiz böyle üstünde tabakamız cildimizin üstünde falan kalmasın. İyice içine doğru işlesin. Evet, yani ne yapıyoruz? Masaj yapıyoruz ve aşağıdan yukarıya hareketlerle, yer çekimine karşı bir hareketle, e, nemlendiriyoruz yüzümüzü. Bu elimi hep böyle tuttum galiba. Bütün video boyunca böyle yaptıysam kusura bakmayın. Bunun dışında ha, şöyle fardan geçelim mesela. Şimdi makyajımın daha birazcık daha doğal durmasını istiyorum diyorsunuz.
Göz kapağınıza sedefli ya da böyle işte hani hafif simli değil de onu tam bilemiyorum ben nasıl diyeceğimi. Hafif işte sedefli gibi olan, parıl parıl olan, e, simli simli değil tabii ki de, onları gündüz vakti zaten sürmüyoruz tabii, geceleri süreriz de neyse aman işte konudan konuya geçiyorum. Onları sürdüğümüz zaman eğer birazcık daha doğal gözükmesini istiyorsak göz çukuru kısmımıza da göz çukuru kısmımıza mat farı uygularsak e, çok daha iyi olur. Mesela buraya atıyorum çok açık pembe tonlarında bir far sürdünüz, sedefli, şu kısımlarını kahverengi mat far sürerseniz makyajınız birazcık daha doğal gözükecektir. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Başka mesela hani siyah kalem ya da eyeliner falan, bunlar size çok sert geliyor mesela. Böyle diyorsunuz ki ben buna alışık değilim, bu kirpiklerim çok belirgin oluyor falan diye düşünüyorsanız ne yapabilirsiniz? Açılı bir ince eyeliner fırçasını siyah bir ya da kopkoyu, koyu bir kahverengi fara şöyle hafif hafif e, dokundurduktan sonra şu tam böyle kirpik diplerinizden hafif hafif geçebilirsiniz. Hatta Kuzey Güney Cemre makyajında bu tekniği uyguladım. Eyeliner fırçasına sadece bir siyah far şöyle bütün kirpik, dip, kirpik diplerim boyunca gez, gezdim. Böylece çok daha doğal bir görünüm oluyor. Eyeliner gibi keskin hatları olmuyor ama gayet de güzel gözüküyor. Birazcık daha kirpiklerimizin daha dolgun, daha hacimli gözükmesini sağlıyor. O yüzden bunu yapabilirsiniz. Aynı şekilde mesela gözünüzün altına da çok ince gene o eyeliner fırçasıyla o farla geçebilirsiniz çok hafif kirpik diplerine. İşte eyeliner çekmek yerine ya da kalem çekmek yerine. Özellikle ben kalem uygula, uygulamayı falan pek tercih etmiyorum. Daha çok aslında far uygulamayı tercih ediyorum bu tercih ediyorum bu kirpik diplerimi. Çünkü kalem uyguladığım zaman nedense artık ben tutturamadım herhalde tam doğrusunu bir türlü. Şöyle birazcık aşağıya doğru akıyor. Daha sonra ben bir panda olarak eve dönmüş oluyorum. Ya da yani bir aynaya bakıyorum. Ben kaç saattir böyleydim. Kimse bana demedi ki şuranda senin far, aman far diyorum, kalem akmış diye demiyorlar. Kim ne diyecek, nasıl diyecek zaten. İnsan tek şey söyleyemiyor öyle şeyler ama söylese ki ben de kendimi düzeltsem, bir aynaya baksam, şöyle şöyle yapsam, değil mi? O yüzden sürekli aynaya <laughs> konudan konuya atla atla önerilere geçme, değil mi? Geçiyorum. Neydi? Yani işte eyeliner falan çok sert geliyorsa bir farla da işi götürebilirsiniz. Aynı, aynı değil de benzer farklı bir görüntü de elde edebilirsiniz. En azından bunu yaptıktan sonra daha sonra eyeliner'a geçebilirsiniz. Böyle bir geçiş aşaması olabilir sizin için. Bundan başka mesela kırmızı ruj sürmek istiyorsunuz ama çok fazla size böyle diyorsunuz ki ay bu kırmızı kırmızı, şimdi ben hiç hayatım boyunca bunu ben yaşadım da çok başlarda, hayatım boyunca ben kırmızı ruj sürmedim, şimdi birden pat diye kırmızı ruj süreceğim, İnsanlar bana aynı yaptı falan der mi diye düşünüyorsanız kırmızı rujunuzu benim o videomu izlemediyseniz eğer İzlemediyseniz değil, izleyin. <laughs> Üç farklı görünüş yapmıştım. Bu şekilde yaptıklarımdan ilkini şeklinde kullanabilirsiniz. Yani rujunuzu çok hafif parmağınızı alıp şöyle dudaklarınızın etrafında, dudaklarınızda ne etrafı, dudaklarınızda gezdirebilirsiniz. Bunu hafif hafif gün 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 hafif hafif o yoğunluğunu arttırırsanız insanlığın da o geçiş dönemini böyle hafif hafif sağlamış olursunuz. O yüzden bunu öneririm. Ee, orada bütün bu kırmızı ruj e, makyajında bütün e, önerilerim var. Kırmızı rujunuzu nasıl daha uzun süre kullanabilirsiniz gibi bir önerim var. Bunu şu anda tekrarlayayım. Bir kat sürdüğümüz zaman kırmızı rujumuzu hemen peçeteyle şöyle, şu anda peçete olsaydı da yapsaydım. Ama yok şu anda yakınımda. Hani böyle peçeteye bastırıyoruz dudaklarımıza. O şekilde yapıyoruz. Daha sonra bir kat daha kırmızı rujumuzu sürüyoruz. Sonra bir kere daha peçeteyle dudaklarımızdaki o fazla ruju alıyoruz. Daha da fazla kalıcı olmasını istiyorsak bir tane toz pudra alıyoruz. Ufak bir fırçayla toz pudramız. Renksiz olursa çok çok daha iyi olur. Çünkü rengini değiştirmez rujun zaten. Toz pudrayla dudaklarımızın üstünden geçiyoruz. Bunu uygulamalı olarak görmek istiyorsanız kırmızı ruj makyajımı izlemeyi unutmayın. Onun linkini şuraya koyayım ben şimdi unutmadan. Siz de ona tıklayıp onun makyajı izleyin. Hatta bilgiler kısmına da yazayım ki buraya tıklayamadıysanız, vaktiniz yetmediyse o zaman aşağıdaki bilgiler kısmından bulabilirsiniz. Evet, acemiler için makyaj önerileri videomun ikincisini de böylece bitirmiş oldum. Üçüncüsünü de görüşeceğiz inşallah. Eğer dediğim gibi bu videoların devamını görmek istiyorsanız şu işarete basmayı unutmayın. Yani beğenme işaretine basmayı unutmayın. Diğer videolarımı da tabii ki de izlemeyi unutmayın. Ee, sonracığıma bir tane çekilişim var. O çekilişime de katılmayı unutmayın. Onun linkini de şuraya koyacağım. Ona da tıklayıp çekilişime katılabilirsiniz. Evet, böyleydi video. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi sizlere böyle güzel bir manzaradan sesleniyorum. Bugün sizlerle ilk önce bir göz makyajı, bir yüz makyajı paylaşacağım. Arkasından da bugün ne giydiğimden bahsedeceğim. Günün kıyafeti. Ve sıra geldi çekiliş ürünümüze. Gördüğünüz gibi Wet n Wild'ın bir setini göndereceğim içinizden birine.